Selamlar herkese. Bugün konumuz Vivo Y yirmi iki S olacak. Hatta şu an testine başladık bile. Ön kamerasındayız. bin seksen p kayıt yapıyoruz. Bu video içerisinde cihazı birazcık yoracağız, birazcık zorlayacağız. Bakalım kamerada, oyunda, performansta, seste bize neler sunuyor? Hep birlikte hepsine bakacağız. Hadi gelin lafı fazla uzatmayalım ve teste başlayalım.
Şöyle bir kasasına bakarsak bizi altı nokta elli beş inçlik I P S L C D sonsuz V tasarımlı, onu da direkt buradan bakıyorsunuz. Buna sonsuz V deniyor. Sonsuz V tasarımlı bir ekran karşılamakta. Arkasına baktığımız zaman burada yaz esintisi rengi şu an bende olan versiyon ve iki tane kamera dizilimi bizi karşılıyor. Yukarıdaki kamera elli megapiksellik ana kamerası ve altında bir de iki megapiksellik makro kamerası bizi karşılamakta. Flaşı burada, burada bildiğimiz sensörleri söz konusu. Hemen sağ tarafına baktığınız zaman parmak izi destekli güç tuşu, ses tuşları, üstüne baktığımız zaman sim kart ve hafıza kartı girişleri ve bir mikrofon. Sol tarafta herhangi bir şey yok. Altında bizim en çok sevdiğimiz, çıktığı için hala cinnet noktasına <laughs> geldiğimiz o güzelim üç buçuk milimetrelik jack girişimiz mevcut. Bir mikrofon, Type-C giriş ve hoparlörü bizi karşılıyor. Cihazda tek hoparlör var, o da burada. Tasarımına baştan baktığımıza göre hadi gelin bir de ne var ne sunar bize onlara bakalım. Kutu içerisinden şu kabı çıkıyor hala hazırda. İçerisinde ekstra bir kap almanıza gerek yok. Ve adaptörle birlikte güç kablosu gibi seçenekler içerisinden çıkıyor zaten. Ve kılıf gerçekten çok iyi. Özellikle şuradaki çıkıntılarla birlikte bayağı sağlam bir koruma bize sunar durumda. Temel teknik özelliklerde bize neler sunuyor? Önce ona bakalım. Cihazın I P elli dört sertifikası var. Yani bu kasa içerisinde suya karşı dört, toza karşı beş sertifikası alınmış durumda. Bununla birlikte kasa oranına bakarsak eğer altı nokta elli beş inçlik bir ekran bizi karşılamakta. I P S L C D olarak geliyor. Snapdragon altı yüz seksen dört G altı nanometrelik işlemci ile güç bulurken Adreno altı yüz onda G P U olarak bize sunulmuş durumda. Cihazın çıkarılamayan beş bin miliamper bataryası on sekiz watt şarj desteği sunuyor. Kamera kısmına bakarsak ön kısmındaki sekiz megapiksellik kamerası, arka kısmında da elli megapiksellik ana kamera ve iki megapiksellik de makro kamera bizi karşılar durumda. Bu altı gigabayt versiyon resmi web sitesinde dört versiyonda var. altı yüz yirmi sekiz, dört yüz yirmi sekiz olacak şekilde iki farklı versiyon şu anda satışa sunulmuş durumda. Gelelim fiyat kısmına. Zaten şu an fiyat konuşmak çok saçma çünkü on beş gün sonra olacağı belli değil ama yine de bir söylemekte fayda var. Bugünün yani Kasım'ın sonuna doğru yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Kasım'ın civarı bakarsak konuya aşağı yukarı yedi bin lira fiyatı var cihazın. Siz aldığınız zaman belki daha düşük, belki daha yüksek olacaktır ama bugünün fiyatları bunlar. Bluetooth beş sıfır ile birlikte geliyor cihaz. G P S desteği var ve tabii ki jiroskop desteği var. N F C ne yazık ki yok. F M radyo var ve U S B Type-C kısmında U S B iki sıfır desteği söz konusu. Hadi gelin cihazın bir de bu performans performans nedir, ne işe yarar bir ona bakalım.
Şimdi ön kamera testine direkt başlayalım. Bize neler sunuyor video kısmında bir ona bakalım öncelikle. Sol taraftan baktığımız gibi bize yedi yüz yirmi p ve bin seksen p seçenekleri vermekte. Ama sadece otuz F P S olarak çalıştırabiliyoruz. Hadi gelin bir bin seksen p ile yavaştan kaydımıza başlayalım.
bin seksen p aldığımız zaman bize aslına bakarsanız H D R desteği karşılarken görüntü kalitesinde, renklerde çok fazla bir sıkıntı yok, görmüyoruz. otuz F P S yeterli mi? Artık o tabii ki kullanıcının bileceği iş ama bence zaten eğer TikTok, Instagram için sadece içerik üretecekseniz ve kamera sizin için çok daha mükemmel derecede önemli değilse, yani dört K içerikler çıkartmıyorsanız zaten otuz F P S neredeyse işinizi görecektir. Gelin bir de arkaya bakalım. Şimdi video seçenekleri içerisinde bize iki seçenek sunuyor sistem. Soldan göreceğiniz gibi bin seksen p'de altmış F P S kaydım yok, bin seksen p yedi yüz yirmi p seçeneklerim var. yedi yüz yirmi p'yi aldığımda otuz ve altmış kullanabiliyorken bin seksen p'yi aldığımda sadece otuz F P S kayıt yaptırıyor. Böyle garip bir durum söz konusu. Ama olsun, sıkıntı yok. Sonuçta segmenti üzerinden daha fazlasını beklemek saçmalık olur. Dolayısıyla bir kayıt yapalım. Bakalım arka kamera nasıl tepki veriyor, bir onu görelim. Şu anda bin seksen p otuz F P S kaydı başlatıyoruz. Kayda geçtiğimiz zaman aslına bakarsanız gayet de temiz bir görüntü bizi elde eder durumda. Böyle bir çok bozuk arazili, çok böyle sesli bir alan alıyorum ki mikrofon ne durumda? Benim sesimi tam çıkartabiliyor mu? Ortam sesini ayırt edebiliyor muyuz? Bunları merak ediyorum. Şöyle biraz daha sesli bir alana geleyim. Evet. Hatta bu cihazda O I S yok ama belki yazılımsal olarak bunu sağlıyordu diye düşündüğüm için hadi gelin bir de koşalım bakalım ne olacak. Yazılımsal olarak yapmasına rağmen hiç de fena tepki vermiyor. Ben bunu beğendim. Segment açısından başarılı ürün. Hadi gelin bir de diğer kısmında bize ne sunuyor ne sunmuyor ona bakalım. Öncelikle sağ taraftan şöyle bir diğeri alıyoruz ve bizi canlı fotoğraf, pro, pano, zaman atlaması, çift pozlama, elli megapiksellik bir çekim imkanı, yavaş çekim ve dokümanlar karşılamakta. Benim burada en çok dikkatimi çeken şey çift pozlama özelliği oldu. Burada iki seçeneğiniz var. Sol alttan gördüğünüz gibi isterseniz çoklu pozlamayla, yani ön tanımlı çiçek böceğin arkasına direkt kendiniz yerleştirebiliyorsunuz. Ya da kendi ön pozunuzu kendiniz seçerek yapabiliyorsunuz. Şimdi kamerayı eşime teslim edeceğim. O iki tane fotoğraf çekecek. Leyla Hanım buyurun. Öncelikle bir temel oluşturalım. Çekelim. Şimdi bir de bir saniye. Bir de burada çek.
<chuckles>
Elde ettiğimiz fotoğraf nasıl? Güzel mi?
<chuckles> Harika.
O zaman bir dakika şunu bir eğlenceli hale getirelim mi? Kendi
Düşünsene beş yüz tane çekiyorsun.
beş yüzden çekemiyorsun.
Her ayrı po- Ha, ayrı şeyler ver, pozlar ver.
İki seçenek var. Yani kendiyle kavga eden şizofrenik hasta fotoğraf verelim mesela.
Hadi bakalım.
Mesela bak şöyle. Bir de burada, bir de buraya, buraya koyacağım bir de.
Tamam. <chuckles> Harika oldu. <chuckles>
<laughs>
Tam senlik.
Sen aynen sen hayırdır birader fotoğrafı çektik. <laughs> Devam.
Arka kamera baktığımız zaman da gayet güzel görüntü aslına bakarsanız veriyor. H D R desteğinin çok iyi devreye girdiğini şu an görebilir durumdayız. Çok iyi derken tabii ki kendi klasmanına göre şu anda Vivo'nun üst segmentlerinden bahsetmiyoruz. Bu orta segment bir cihaz olduğu için kendi haddince güzel cihazlar ve güzel tepkiler verebiliyor. Ben H D R kısmına takıntılıyım. Beni takip etmeyenler, daha öncesinde ilk defa görenler mevzu çok anlamayacaklar ama H D R'a takıntılı olduğum için ben bu tür böyle güneşe karşı olan testleri yapmayı çok severim. Çünkü bu cihazlar turizm ürünleridir. Yani herkesin cebinde bugün bir cep telefonu var ama herkesin evinde bir Sony'nin yedi A S modelleri falan hiçbir şey bulamazsınız. Öyle bir dünya yok. Ve her yere gittiğiniz zaman aa hadi aşkım burada fotoğraf çekelim diye çıkarıp çat fotoğraf çekmek istediğinizde, bir video çekmek istediğinizde neyle karşılaşacaksınız? Satın aldığınız ürün sizi neyle karşılayacak? Bunu görmeniz açısından bu tür testleri yapıyorum. Farkındayım, saçma gibi geliyor ama gerçek hayatta göreceğiniz şeyler işte bunlar. Devam.
Deminden beri konuşuyoruz işte. Şöyle hafıza, böyle RAM, şöyle işlemci. Peki bunlar ne işe yarıyor sorusunun cevabını aramakta fayda var tabii ki. Ben pek inanmasam da tabii ki bu Antutu ve Benchmark testleri dünya çapında bir mihenk taşı, bir ana belirleyici olarak görülmekte. O yüzden ben de bu skalanın dışına çıkmıyorum ve sizin için bu testi yaptım. Kendisi üç D testlerden de geçtikten sonra aldığı puan iki yüz seksen beş bin beş yüz altmış altı. Tekrar söyleyeyim, bu cihaz bir orta segment ürünü. Hatta orta giriş denilebilir. Bu yüzden ya bu ne biçim performans diye düşünmeyin. Çünkü bunun karşılığı Samsung'da A on üç olabilir. A yirmi üç belki olabilir. İşte Huawei'nin Y altı serisi belki olabilir. Eğer alınacaksa karşıya bir şey. O yüzden bunlar yedi bin lira fiyatı var ama yedi bin lira fiyatı Türkiye şartlarına göre olan bir fiyat. Lütfen bu konuda bir düşünmekte fayda var. Bununla birlikte bir de Geekbench testi yaptım. Geekbench testinde işlemci testine girdiğinde cihazın aldığı puanlar bunlar. Çoklu işlem gücünde bin beş yüz kırk bir, tek işlem gücünde üç yüz yetmiş yedi puan almayı başarırken işlem gücünde, yani neler çıkarabildiği kısmında da toplamda dört yüz kırk bir bir OpenCL puanı almayı başardı. Peki abi bunlar güzel, eyvallah anlatmışsın, çok da güzel şeyler. Peki de bunların bize ne faydası var temelde? Ve ben bunları nerede kullanacağım? Oyunlarda. Gidiyoruz. Pubg testi tabii ki yaptık. Her ne kadar bu oyunu pek sevmesem de sonuçta pek çok kullanıcısı var. Ayarlar kısmına baktığımız zaman burada grafik ve ses kısmında bizi dengeli ve akıcı karşılıyor. Çünkü H D seçenekleri bu ürün için hala yok. Yüksek alabiliyorsunuz akıcıda, bunu kullanabiliyorsunuz. Artı kontroller bölümünde de pek çok kişinin kafasına takılan jiroskop bölümü burada gördüğünüz gibi açık. İstersem kapatıp da açabiliyorum. Ben şimdi kapalı olarak bunu kullanacağım. Oyunun birkaç tane oynamasını yaptık aslına bakarsanız ve ben hemen o kayıtları göstereyim yavaştan. Oyun oynama esnasında kalite hiç fena değil. Takılma, kilitlenme çok fazla olmuyor. Donmuyor cihaz aslına bakarsanız. Ben bu işlemciden bu kadar performans beklemiyordum işin açığı. Bu işlemci çünkü giriş seviyesi bir işlemci denebilir ama oyun oynarken falan bu kadar iyi performans beklemiyordum cihazdan. İyi derken bakın tekrar söylüyorum, bu kendi klasmanıma göre şu an bunu değerlendiriyoruz. Lütfen e, abi sen her şeyi iyi diyorsun diye bana boş boşuna kızmayın. Her ürünü kendi klasmanına göre değerlendiriyorum. Kötüyse zaten kötü diyoruz. Bu üründe
Kitlenme, donma, kasma görmedim. Ancak şunun altyapısını kurmakta fayda var. Bu cümleyi kullanmakta fayda var. İçerisinde şu an sadece Asphalt kurulu ve bir Pubg kurulu. Başka bir şey kurulu değil. Yani işte Instagram'dır, TikTok'tur, WhatsApp'tır, Facebook'tur, hiçbir bunların kurulu değil ve altta hiç çalışan hiçbir şey yok. Ama olsa bile değişen çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben üç beş el Pubg oynadım. Tabii ki benim oynayışım berbat tak dersiniz ki bunu artık çok fazla <laughs> konuşmaya gerek yok. Ben sadece burada kaliteye, grafiğe, akıcılığına ve bana verdiği performansa bakıyorum tamamıyla. Vuruşta nasıl, ben herhangi bir tuşa bastığımda takılıyor mu, tepkisi ne durumda? Bunları görmek için yaptığım bir uygulama. Yani ben oynarken takılma, kilitlenme, donma, zorlama olmadı. Dokunmatik hassasiyeti, ekran hassasiyeti, ekran parlaklığı ve görüntü kalitesi yerinde ve geçerli. Sonuçta bu mobil bir oyun. Eğer bu oyunu mükemmel grafikte oynamak istiyorsanız gidin elli bin lira verin, bir tane P C alın, orada oynayın. Şu anda mobil bir platformdan bahsediyoruz. Gelelim asfalt kısmına. Asfaltta bir şey fark ettim. Onu söylememde fayda var. Şimdi ayarlara girdiğiniz zaman burada grafik kısmında, oyun ayarları bölümünde burada ses ve görüntü kısmına girdiğinizde aşağıda gördüğünüz gibi yüksek kalite, orta ve düşük kalite seçenekleri var. Eğer bunu yüksekte tutarsanız bazen böyle bir kilitlenme, arkadan gelme, F P S düşüşü görebiliyorsunuz. O yüzden asfalt oynayacaksanız bunu default'ta tutmanızı tavsiye ederim. Ben zorlamak için high quality'ye, yani yüksek kaliteye alıyorum. Gördüğüm performans aslına bakarsanız bu oluyor. Hatta bunu da şimdi hemen oyun videosunu şuraya koyayım. Başlarken böyle hafiften yavaş yavaş oynamaya başladığımızda bir takılma görüyorsunuz. Bunu A sıfır dört S'te de görmüştük hatırlarsanız. Burada var. O yüzden bu oyunu oynayacaksanız mutlaka default kısmında tutmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde oyun oynarken dokunmatik gecikmesi veya kalite bozukluğu görmüyoruz. Ama dediğim gibi bu cihazın sınırları doğrultusunda bu oyunu şimdilik default oynamanız tavsiye olunur. Şimdi gelin bir de bize neler sunar neler sunmaz bölümüne bakalım. Ben cihazı bayağı sevdim. Bayağı kullanıcı dostu ve pek çok özelliği var. Yine tabii ki hotspot desteğim var. Buradan smart yakalama özelliklerim var. Ekran kaydı içerisinde halihazırda geliyor. Ben direkt ekran gibi üçüncü parti uygulama kullanmak zorunda kalmıyorum. Benim en çok sevdiğim konuların bir tanesi de ultra oyun modu oldu. Çünkü bayağı kapsamlı, bayağı güzel bir şey. Bunu ayrıca videolar konuşmak lazım. Hatta belki de ustasından dinleriz. Bunu sürpriz olarak şimdilik bir ortaya koyayım. Gelelim FunTouch tasarımına. FunTouch şu anda on iki kullanmakta. on üç yakın tarihte geleceği belirtiliyor. Arada ben hani çok fazla Vivo bilgisi olmayan için şunu açıklayayım. EasyShare'dan bahsedelim. EasyShare Samsung'daki Quick Share gibi veya Apple'daki AirDrop gibi bir şey. Buradan iki Vivo arasında çok basit veri transferi direkt yapabiliyorsunuz. İsterseniz Q R kodla, isterseniz Wi-Fi üzerinden direkt görüntüleyerek yapabiliyorsunuz. Ve son olarak size göstermek istediğim şuradaki iManager uygulaması üzerinden cihaz ne yapar, ne durumdadır, kaç gigabayt RAM kalmış, nedir onlara bakıyoruz. Burada alan temizliği kısmına girdiğiniz zaman ne kadarlık alan kullanılıyor, RAM açısından ne kadarlık müsait alan var direkt buradan temizleyebiliyorsunuz. Ya da burada Veri trafiği altyapısına bakabiliyorsunuz. Ne kadar internet kullandınız, ne oldu, ne bitti. Direkt buradan iManager üzerinden direkt bakabiliyorsunuz. Güzel özellik. Yardımcı araçlar içerisine baktığınız zaman da size uygulamayı şifreleme, uygulama bazında şifre koyabiliyorsunuz. Pil yönetimi ve cihazı soğutma gibi yöntemler var. Telefon soğutma dediği şey şu. Eğer işlemciye de çok fazla baskı varsa, RAM'e çok fazla baskı varsa, G P U'ya çok fazla baskı varsa o programları kapatıp işlemcinin daha az yorularak daha kısa sürede soğumasını sağlıyor. Ama tabii ki bu oyun oynarken, render yaparken veya video çekerken çok mümkün değil. O arada işlemci ısınmak zorunda, takdir edersiniz ki. Artık yavaştan videomuzu kapatalım.
Kapanışı da kendi kamerasıyla yapmak istedim. elli megapiksellik ana kameradayız. bin seksen p kayıt yapmaktayız şu anda. Işıklar stüdyo ışıkları. Çünkü benim evin kendi ışıkları çok yetersiz ve flu kaldığı için çok kötü görüntü vardı. Şartlar eşit olsun diye bu ışıkları kullanmaktayım. Efendim bu cihazın incelemesi boyunca kamerasına baktık, oyunlara baktık, Antutu Benchmark, Allah ne verdiyse hepsini soktuk. Aslına bakarsanız işlemcisinden yani Snapdragon altı yüz seksen G'den alınabilecek bütün performansı almış durumdayız. RAM'ine baktık, oyunlara baktık. Kamerasına baktık, ne sunuyor ne sunmuyor hepsini kontrol ettik. Eh artık yorumlar kısmında da sizlerin kullanım yorumlarını görmekten büyük bir zevk duyuyoruz ki kullanıcılar sizlerin de yorumlarını görürler. Akabinde alım fikirleri oluşur. Ben tabii ki abi şunu mu alayım, abi bunu mu alayım sorusunun cevabını yine vermeyeceğim tabii ki. Çünkü benim haddim olan bir durum değil ve bu soruları gerçekten direkt paslayıp geçiyorum. Sadece beğeneceğim. Bu adam bana niye cevap vermedi diye lütfen sormayın. Başka bir eğitimde görüşmek ümidiyle esen kalın. Bitti mi Altuncuğum? Yeter artık.